Bu yeni. Bunu daha önce görmemiştim. Sandığın. Evet, zaten öyleymiş. 1404'ün Hicri 1983 yılından Kabe'nin içine koyulan bir sandık. Yani bir 38 senelik yeni döneme ait Kabe'nin içine koyulan bir sandık. Das ist aus der neueren Zeit, knapp 38 Jahre alte Box. Hier sieht man für den Hajar al-Aswad den Schutz. Bu Hacer el-Esved'in etrafını koruyan çember. Kabe kapısının örtüsü. Bütün haşmetiyle. Burada yine Kabe kapısı var. Hier ist eines der älteren Türen der Kabe. Hier sind die Namen. Ya Mennan, Ya Azim, Ya Subhan, Ya Rauf, Ya Hannan, Halim. Subhanallah. Kabe örtüsünün eskiden hazırlanış şekliydi. Biliyorsunuz şu anda yan tarafta büyük bir fabrika var ama daha önceden Mısır'dan gelirdi Kabe örtüleri. Sizin en hoşuma giden şeylerden bir tanesini göstereyim. Ich zeige euch mal, was mir am meisten, auch am meisten gefällt. Das hier ist ein Schloss aus der osmanischen Zeit von Sultan Abdülhamid II. Das ist ein Schloss der Kabe. Dieser Schlüssel ist ein sehr interessanter Schlüssel. Man sieht hier vorne den Entriegelungsmechanismus. Und das ist ein neuerer Schloss. Bakınız, bu Abdülhamit dönemine ait, 2. Abdülhamit dönemine ait yapılan bir Kabe anahtarıdır ve kilididir. Anahtar ön tarafta, kilit arka tarafta. Bu da Kabe'nin içindeki sütunların alt destek parçası. Böyle hakikaten çok eski bir tarihi bir şeydir bu. 685 yılına aitmiş. Yani 1400 senelik neredeyse. İslam tarihiyle neredeyse eşit. 65. Hicri yılı. Aus dem Jahr 685, 65. Jahr der Hijra. Also fast so alt wie die islamische Geschichte. Das ist ein Stück Holz, auf dem die Statuen hier der Kaaba da gelegt werden, positioniert werden. Man kann hier auch wieder die Zeit erkennen, das ist von Abdullah ibn Zubair, sehr interessante Geschichte. Ihr könnt dazu ein Video auf YouTube von mir sehen, von Abdullah ibn Zubair, einem der Khalifen, unbekannten Khalifen. Viele wissen nicht, dass er ein Khalif war und auch von vielen akzeptiert, als der Khalif akzeptiert wurde. Abdullah ibn Zübeyir'in tarihini YouTube videosunda görebilirsiniz. Onu anlatıyorum. Buraya bazı şeyler yeni koymuşlar. Sandalye koymuşlar. Hier wurden neue Stühle hingelegt. Evet, bunlar da Subhanallah. Ayşe. Şu benim çocukluğumda vardı. 1986'da geldiğimde haşep, haşep, haşep diye işte şöyle insanlar taşınırdı. So hat man ältere Menschen in der Kaaba transportiert, als ich vor 35 Jahren, genau 35 Jahren, 1986, hier das erste Mal zu Hajj war. Vorne zwei Leute, hinten zwei Leute. Das sieht man hier auf dem Bild. Und ich war manchmal unter diesem Gerüst und hatte dann Schutz und konnte mich auch frei bewegen mit den Tragenden. Sie sagten mal Haşep, Haşep. Das sind die neueren. Subhanallah. Fethullah, şunları gördün mü? Haşep, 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 haşep. Altına gizlenirdim ben. İçinden. Hem güneşten korurdu. Bunları yeni koymuşlar.
Resmini çektim mi resmini?
Resmini çek. Ha, onu çektim tabii tabii. Bunlar yeni. Müzede bazı yenilikler var. Gelmeye değer yani. Dostlar, müzeye mutlaka gelin inşallah. Evet, buraya Kur'an-ı Kerim el yazmaları falan koymuşlar. Biliyorsunuz burada Medine'de en büyük kütüphane şeyi var. Kütüphane diyorum. Kur'an-ı Kerim matbaası var. Orada el yazmaları da şeyi kaldırdı müzeye. Onların sergisinin kısa şeyini, fotokopilerini buraya koymuşlar. Muhteşem. Şu bakınız Kur'an-ı Kerim'in el yazması. Ama kopyası. Bunun bir asıl nüshası bizde olduğu söylenir Topkapı Sarayı'nda. Özbekistan'a gittiğiniz zaman Taşkent'te de bir orijinal nüshası da orada olduğu iddiası vardır. Hangisi orijinalidir bilinmiyor. Her iki tarafta kendisinin orijinal olduğunu söylüyor. Das war das Original, Kopie vom Original des Koran aus der Osman Ibn Affan Zeit. Hier hat man kurz über Medina mit Munawwara. Man sieht auch dieses Schild hier, dieses Schrift. Das ist was Prophetenmoschee. Das Bild ist überwältigend. Man sieht hier die Moschee des Propheten in seiner vollen Pracht. İnşallah erleben wir diese Zeit wieder. Wahrscheinlich ist das Ramadan-Zeit. Ramazan dönemine ait herhalde. Müthiş bir kalabalığın olduğu bir görüntü. Bu da Mescid-i Nebevi'nin bitmiş halidir. Bakınız avluları vardır. Avlunun etrafında şemsiyeler var.
Şu bölüm Abdülmecid Efendi döneminde yapılan bölümdür. Ondan sonra Abdülaziz döneminde büyütülmüştür. Kral Abdülaziz'in dönemine ait. Ondan sonra zaten şu bölüm, yani şuradan yeniler, şu kubbeler hareket ediyor. Bunlar Kral Fehd'in yaptırdığı arka tarafta da ve üst kat çatıda açılma dönemi bu döneme aittir. Şu minareler de dolayısıyla yenidir bakın şu minareler. Şu iki minare orijinaldir. Kubbe Memlükler dönemine aittir. Bazıları Osmanlı dönemi sanıyor. Öyle değil. Ama Memlüklerin dediğim gibi hizmeti çoktur. Das hier ist die Prophetenmoschee in seiner voll erweiterten Form. Das hier, wo die Rauda ist, das ist eigentlich die osmanische von Abdülmecid, dem Vater von Abdülhamid II. Das hier ist von Abdülaziz gebaut worden, erweitert worden, das hat er dann nicht mehr ausgereicht. Und dieser Bereich hier, wo auch die Kuppeln, die bewegenden Kuppeln, die öffnen sich und öffnen auch und geben frische Luft dann in die Moschee. Das ist dann der Bereich, den König Fahd eröffnet hat. Diese Minaretten sind noch die alten Minaretten, aber das hier sind schon die neueren Minaretten der Moschee. Hier seht ihr auch schön die Sonnenschirme, die sich auftun. Hinten sehen wir auch sehr schönes Tor. Arkada gördüğünüz gibi büyük bir kapıdır. Orası Medine-i Münevvere'ye ait gibi düşünülür ama aslında şimdi şurada size bir şey göstermek istiyorum.
Medine minberinin eski kapısı.
Minberin eski kapısını da buradan bir görün. Doğru. Renk aslında tam Mescid-i Nebevi'ye yakışan bir renk. Müthiş rengin güzelliği.
Yazısı burada vardı, kalkmış.
Şimdi kalkmış, onu herhalde yeniliyorlar yazıyı. Kilit eski yazıya ait.
Eski resim var.
Şu saatler Abdülhamit Han'ın saate merakını biliyorsunuzdur. Bakın bu saatte Abdülhamit dönemine ait bir saattir.
Önceden
Şu da taştan yapılmış bir kubbeciktir.
şu tablo resim çok anlamlı eski bir resimlerden.
İşte şu kubbelerin açılmış hali bunlar.
Otellerin olmadığı zamanlarda otellerin olmadığı.
Evet bakın Şeriat Mahkemesi'nin etrafında oteller var şimdi. Şeriat Mahkemesi'nin etrafında oteller yok.
Şimdi buralar hepsi oteller var.
Bakınız camilere.
Hepsi oteller şu mektebesine adliye
Gamame Mescidini görüyorsunuz buradan.
Meclis duruyor.
Postane duruyor. Evet.
Harika.
Biliyorsunuz Fethullah'ın Medinelidir. Onun için ona bu tür resimler daha da ayrı bir etki yapıyordur. Fethullah ist in Medina geboren und lebt dort. Deswegen sind diese Bilder für ihn natürlich von einer anderen Bedeutung. Hier sieht man den Querschnitt vom Zemzem, von der Zemzem-Quelle. Bu Zemzem kuyusunun bir kesiti. Buradan şeyi görebiliyorsunuz çok rahat. Derinliğini. Zemzem'in kuyusunun derinliğini çok derin değildir. 12 metredir kaynağının olduğu yer. Ama ta aşağıya kadar gittiği yerde 30 metreye kadar kuyunun kendisi. Yani suyun damarları. Suyun damarlarını şöyle şuradaki resimden görün.
Görünmüyor pek. Burada su kaynıyor. Bakın şurada kaynak suylarıdır. Üç damar böyle. Zemzem böyle kaynıyor. Das hier sind die drei Quellen von Zemzem. Und früher gab es diesen Brunnen hier. Das ist ein alter Brunnen, mit dem man den Zemzem von der Kaaba ziehen konnte. Ich habe das nicht mehr gesehen. Ben bu kuyuyu görmedim. Yetişemedim o döneme. Benim dönemde kuyuya girmek için sizin çoğunuz da belki hatırlarsınız. Tavaf alanının kenarında böyle bir sağ tarafı erkekler, sol tarafı bayanların giriş yeri vardı. Ve Zemzem kuyusuna da böyle motorlar takılmıştı. Biz bunu görebiliyorduk camın arkasından. Tavaf alanında da Zemzem işareti vardı. Man hat dann diesen Motor gebaut gehabt für den Zemzem. Das konnte man hinterm Glas Fassade sehen und im Tawafbereich gab es halt diese Markierung. Hier konnte man dann Zemzem trinken. Es war sehr kühl. Deswegen haben manche Leute da unten geschlafen. Heute hat man das deswegen geschlossen. Burası serin olduğu için burada insanlar uyuyorlardı. Onun için orayı da kapattılar. Komple tavaf alanında rahat etsin diye. Tabi bu Zemzem'in kuyusu bu haliyle korunması çok güzeldir. Şu Osmanlı dönemine aittir. 1881. Dieser Brunnen, das ist aus der osmanlischen Zeit. Es wurde ja immer wieder erneuert. Das ist Zemzem-Gebäude. Zemzem için Kabe'nin içinde bir alan vardı. Yani Zemzem'in etrafını korumuşlardı. Tavaf alanının içindeydi. Onu da göstereceğim size. Zemzem şeyinin binası. Bakın şu resim eski resim. Maalesef resimde de şeyler olmuş. İnsanlar elleriyle dokuna dokuna. Şu bina Zemzem binasıdır. Leider ist dieses Bild schon ein bisschen zerstört, weil die Menschen immer mit ihren Fingern da drauf sind. Hajar al-Aswad, Rukn Yamani. Dort ist der Hijr Ismail und das ist jetzt hier der Zemzem-Gebäude. Da war dann dieser Brunnen. Viele Sultane, auch heute und auch in der Vergangenheit, haben natürlich vieles gespendet. Diese Uhr ist auch einer von denen. Aber es gibt auch die Sonnenuhr. Ich weiß nicht, ob Sie die Sonnenuhr kennen. Das hier ist auf Marmor. Bevor es den Hicret-Kalender gab. Es ist aus der Zeit der Osmanen 1614. Bakın bu Osmanlı dönemine ait güneş saatidir. Bu güneş saatini nerede buluruz? Üsküdar'dan sahilde Mihrimah Sultan Camisi'nin kenarında bu saatin hemen hemen aynı benzerini bulabilirsiniz. Bunlar da işte o döneme ait resimlerdir yine böyle. Evet. So viel zum Museum.